Şu güzelliğe bir bak. Bedava oyun bu kadar mı güzel olur ya?
Yerim seni kız. Parçalarım seni.
Tren geç. Lan Death Note meleğe geçti am. Tren geçiyor.
<laughs>
Geceler. Oğlum geri oğlum bu ne, sağ şeritten mi geliyor amına koyayım bu tren? Evet arkadaşlar, arayı ben giriyorum yoksa bu zenci adıma kalırsak hiçbir şey açıklamayacak. Bugün Cry of Fear oynuyoruz. Yani dur bekleyin 2 dakika. Korku çığlığı. Onuna avradını şu isme bak. O yüzden ben bu videoyu izleyip beğenip abone olurum aga. Bence siz de yapmalısınız hocam. İsmini nasıl değiştirdim, ben de değiştirmek istiyorum. İsmimize hemen Supsuru Domates.
Çok
Ananı sikeyim ya, sen yaptım ama. Draxon 8.
Bismillah.
Bak gene orta Draxon. 8 değil lan o. Lan Berserk'in logosu var. He.
Lan.
We read the book, Simon's book.
Okey. Sus aga, dur sus.
We thought that reading his words and trying to live and feel the way he felt, maybe it could give us an insight on the case surrounding him. However, not only did it horrify us, we got stuck in his world, trapped by his words and anxieties. The only way to stop this, we thought, would be to save him.
Sus lan.
Save him from what caused him to fall into the dark mind of insanity in the first place. We wanted to see what would happen if we tried to save him, and that's what we had to do. We had to find him and rescue him. This was a part of our investigation, our view of Simon's book.
Tamam şimdi anlatabilirsin. İlk önce bak hemen oraya girmek biraz amatörce olur. Şimdi biraz etrafı keşfedelim. Bu arada mouse nasıl bir şey ama. Bu arada Türkçe ha, polis yazıyor.
Ha. Kim öyle yok.
Seslen lan.
Onun ses ne? Lan?
Okey bomba! C4! Şaka şaka.
Hayır hayır.
<laughs> Şaka yaptım. Oğlum bu arada gidebiliyor ha.
<laughs>
Gidebiliyoruz bayağı. Oğlum daha iki tane adım attık amına koyayım ya. Ben direkt yoruldum.
Bak yerde bak. Ne?
Nerede?
Nasıl?
Ha bu.
Ya,
Aa tabanca. Nasıl alacağız?
nasıl alacağız?
<laughs> Yumruk attım yanlışlıkla. Abi.
Aa.
Ya onu ben alacaktım. Sen götüm saksı. Her evin önünde neden mermi var amına koyayım?
<laughs>
Bize yardım mı ediyorlar bunlar? Bak bak evin içi var.
Simon is not home.
Bak nerede yazıyor öyle bir şey?
Ama bunun İngilizcesi çok çok iyi.
Dur nerede yazıyor oğlum ya? Ben de görmek istiyorum.
Kapıyı tıkla.
<laughs> Simon ev değil.
Vallahi bu kadar yani.
Sıkacağız herhalde aga, sıkacağız. Polisiz yani o kadar. Sıkalım. Kirde falan sakalım ne amına. Ben kırardım vallahi bu silahla camı.
Gel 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 gel.
Ah! Ne oldu ne oldu, bekle.
Sonunda.
Ne değişti Simon?
Nereye gittik lan?
Half-Life ananı ha. Half-Life şey olduğu için motor.
Buna oha.
Ah! Oy benim eğime bak be. Bu nasıl şey lan? Rading gastaş bastaşan. Abo aga geride müziği artıyor ya. Ray yiyeceğiz gibi.
Abi bu adam ne gönderdiyse kesin çok iğrenç bir şey var içinde.
Hastayım ya.
Oha.
Mermi bitti ya. Bütün mermileri sen alırsan tabii böyle olur.
Aa, vur vur.
Koru beni. O bana vuruyor. Senin mermi bitti oğlum.
Aa.
Nerede bitti senin mermi?
<laughs> Benim en bok gibi yani.
<laughs> Mermi vardır ya bu evlerin önünde bakayım. Yok aga shotgun var oha. Abi o ne lan?
Lan.
Bu ne oğlum?
Oha.
Ya depremde simulation bozuldu.
Nasıl?
Aaaa! Siktir lan.
Aga bu
Ay dağlar ananı sikeyim ne ara öldüm? Lan çiğ sen geldi amına koyayım ne alaka? Denci geldi. Oyun bitti arkadaşlar, görüşürüz, bitti bu oyun bu kadar.
çok.
Senin ta ananı avradını.
Denci aa!
<laughs>
Ay ay ay.
Aga şey. Aga sen.
Mermi yok benim. Oğlum mermi kaç tane? 3 tane mermi var sadece amanım ya. Kocanın silah sikeyim komşular.
Aga kaçarken vur vur.
Mermi oha. Aga bitmiş mermi. Ya diğer silah nereye attım ben amına koyayım? Aldım onu. Cebime soktum direkt yok mu ettim amına koyayım.
Aga tap bas tap salak.
Aa.
Kaç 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 biraz.
Aa! Aga amına koyayım ne oldu biliyor musun? Çevirdim. 360'ni attım geri adamın üzerine doğru koşmaya başladım.
Öldü.
Öldü mü?
Yes.
Hayır ama ben de öldüm. Hayır ya. Abi şey yapabiliyor musun? Yardım olması lazım yani. Ben böyle durmayacağım herhalde.
<laughs> Nasıl yardım edeceğim?
Tıkla bütün her şeyi.
Get over here.
<laughs> Onu küfür
Follow me.
<laughs> Aga,
etti amına. Hastayım arkadaşlar valla. Onu bildiği kadar. Lan o ne? Ananı s**eyim. Oluyor jumpscare yedim ama.
Sakson'un kralı burada. Yaptırmadan geç.
burada şey var. Gel al.
You got the... Ha Glock varmış tamam Glock. Daha iyi değil mi Glock bundan?
Aga ses geliyor.
Bu velet şey olmuş. Lan uçan. O helikopter geliyor ama.
Oha. <laughs> Burada var mı şey?
Ha bu ne?
Yani yukarıda yukarı yukarı bak yukarı bak.
Yoksa abi. Lan nerede? Oha. Oğlum üzerime oha adam kamikaze yaptı ama. He.
Nasıl kullandın? Ay arkanda arkanda.
<laughs> O ne lan?
Oha.
Arkasındakine bak.
Aga mermimiz yok.
Onun s**eyim tek mi attı yaraydı.
Mermi.
O bir de beni şey bayılttı amına koyayım beni yaraydı.
Nasıl? Aga sen ne zaman restart?
Bak senin götünü görmek zorunda değilim.
Kaptan!
Aga space tıkla diyor.
Al biraz kokla.
<laughs>
Kalk.
Amonyak niyetine bu da hayırdır.
Kalk amına koyayım. Kalk. Kalk lan. Alarm çalıyor.
Abi restart yapabiliyor musun bu map'e? Sonra Burger King. Orada sniper görüyorum galiba ya da şeyin sev görüyorum. He aga ben bunun Jeeps olarak zannettim bunu uzak.
Aga. Hadi.
İniyoruz mu? He.
İndim.
Eyvah.
Kontrol kontrol <laughs> salak kontrol.
He aga görmedim. Oğlum bu FOV'u azaltamıyoruz mu ya? Ne oluyor lan?
Ana. Hadi de. Aga biz buraya niye girdik? SIMON'u mu arıyoruz? Simon burada mı yaşıyor?
<laughs> Ben kime vuruyorum?
<laughs> Bit.
Ben sana vuruyormuşum.
Bak yerde bir şey var. Aa, bak bak. Sen nasıl görmüyorsun ya?
Ha. Uzi. This is a donator only weapon. Ha aga bu sadece şey yapanlar, para ödeyenler. Boş ver. Buradan geldik büyük ihtimalle aga buradan geldik biz zaten.
O burada kan var.
Aga yukarı baksana Salih.
Ha buradan çıkabiliyoruz.
Aa, burası koku, burası çok bok kokuyor ya.
Önden sen git. Önden sen git.
Nereye girdik?
Aga sen ultra sonic cihazlarla mı oynuyorsun? Lan ölsene. Ben bitti.
Nasıl çıkacağız buraya?
Nasıl çıktın harbiden?
Zıpladım bilmiyorum, zıpladım. Aga. Tut elimi, tut.
Elini.
Paranı ver, gönlünü ver.
Ha aga biliyorum biliyorum dur. Zıpladıktan sonra aga şu şeye tıklıyorsun. CTRL'e tıklıyorsun ha. Bak zıpla CTRL'de ha aynen.
<laughs> Giriş buraya. Ay ya.
Oy iki vuruşta. Bu Samara değil miydi amına koyayım? Senin burada ne işin var? Oy.
Buna nasıl gireceğiz?
Aa shotgun var, shotgun var gördüm.
Gel yukarı çıkalım.
Backrooms'ta mıyız lan?
Lan!
Lan trap yedim.
Aga trap, trap.
Öldürüyorum. Mermi bitti. Fuck. Aa kulak varmış lan ben. Orayı şey yaptım.
Help me.
Help me. Help me.
O kadınların amına sikin şunları, tecavüz edin şunlara ya. Irzına geçin.
Bak ben nasıl çıkacağım buradan? Lan tahtalar amına koyayım.
Bekledim.
Ayak basınca kırıldı. Silah sıkınca kırılmıyor amına koyayım ya.
İşte bu Minecraft. Bir yerden bak bul.
Harbi oyun bize ne istiyor şu an?
Kırdım aga. Kırdım <laughs> kırdım, gel gel.
Nasıl kırdın lan? Nasıl kırdın? Nasıl kırdın?
Elimle vurdum düşünsene.
Oğlum
Evet. Ya yine aşağı mı ineceğiz?
biz buna gelmedik mi zaten?
Nasıl yani? Doğru lan, biz buradan.
Eyvah, ay oradan atlayacağız her türlü bir şekilde. Allah ananı zıplayamadım bile. <laughs> Oyun bize ne istiyor? Ne istiyor ya?
<laughs> Lazım.
Ananı sikeyim, para in den jeans.
Atladım.
Yemin et.
Atladım evet.
Sen nasıl atladın lan?
Aga biraz böyle shift de koş. Sonra zıplarken tam oraya geldiğinde CTRL'de bas. Yaparsın dedim. Helal.
Yes.
Burada grafiti gelmişler buraya.
Bir dakika ya.
Lan deprem mi oluyor? Ne oluyor burada? Oyunda da oyunda. ESC bastığın için doğru.
<laughs>
Simon niye buradasın? Niye burada bizi getiriyor?
Ya biz niye polis olduk? <laughs>
<laughs> En baştan başladık. Biz niye doğduk? Sonunda gene aynı. Allah karanlıktan sıkıldım ya, bu ne ya?
O silah var.
Nerede?
Ay yerle. Uy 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 uy.
Hayır trap. Oğlum nerede? Sen nasıl görüyorsun bunları ya?
Gel.
Oha oğlum harbiden bu ne? Bir şey diyeyim mi be? Çok büyük bir final boss geliyor.
Stupid.
Aha demiştik.
Al.
O ne oğlum? Çok korkunç oğlum bu ne? Kaçtı büyük ihtimal, ölmedi o.
Gel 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 gel.
Onun avradını.
O.
Şu geliyor, şu geliyor. Soluna bak, soluna bak, soluna bak. Gene bir Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaş soluna bak ha.
Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Eyvah.
3 Aralık.
Bak lan sese.
Mermiler eriyor bunların yanında ya. Sağdan mı soldan mı?
Sağ.
Sol.
Oo. Gel. Yo.
İleride büyü de var.
Oha.
Eyvah ya.
<laughs>
Oğlum iki vuruş ölüyor zaten bunun yanında. Ne yapalım amına? Bu ne istiyor bizim? Oyunu
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim o
Hayır.
Bir dakika.
Hayır. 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 <laughs> Abi sonda öldüm. Aa, 3 tane var. 3 de s**iyor biz benim. Sudaki adam var ya, o adamın hizasındaki şeyden atlarsan üstünden hit kaçırıyor.
Aa, <laughs> nerede öldük?
Öldüm.
Sevdiğim, bütün karizmam olan, bütün
Bu kısmı geçiyorum çünkü gerçekten çok sıkıcıydı. Tek yaptığımız eğer bir hata yaparsak ölüp tekrar mermileri yenilemekti. Bak söylemek kısa gelebilir ama bu tam tamına 53 dakika 43 saniye sürdü. Gerçekten bizim için çok zorlu zamanlardı. Her neyse video devam. Lan, lan kim vuruyor bana?
Bekle bekle.
Lan kim vuruyor bana?
Ha, git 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 git.
Geçtim, geçtim aga. Oğlum bu sniper çok kötü vuruyormuş. Helal lan. Oh, sonunda şurayı bitirdik.
Adam combat. <laughs> Gel birlikte ölelim burada.
O ne lan? O yeni mi? Yeni canlı.
Her an aynı o.
Ya oğlum Samara'nın burada ne işi var amına?
Lan. Bu ses ne?
Biri osuruyor.
Eke var. Silah var silah.
Lan harbi oy. Sniper lan. Aa gel shotgun shotgun.
Ha burada burada. Oo, oo.
Oyuncu 456. Elendi.
Onları s**eyim o ne? Oğlum tek vuruşta öldürüyor bu adamlar oğlum. Aga sen zorluğu kaç yaptın?
Aga extreme normal değil mi?
Oh. Ah.
Ha.
Malez Dalistaja da dilinde aga. Extreme normalde. En zorda oynamışız ama koyayım ben zan.
Hmm.
Bak bak nerede onu biliyorum. Koşamadım ben.
Aga. Aga.
Girilmiyor böyle. Gel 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 gel. Geldik. Zana. O ne o? Ah, tamam. Oy okul kaç tane var ya? Ay, boş ver.
Hep
Ezin yavaş bu. İçeri girelim, içeri girelim. Buradaki ne yapacağız?
Aga mermi var, mermi mermi.
İçeridekiler bağırıyor.
Bir dakika.
Ay burada şey var. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. İnme inme, çaki var burada.
Evet, çok iyi.
Ya geldik buraya. O ne lan? Mermi yoksa yedik burada. Aa chapter ne ara ona geçtik lan?
Bu burada boşluk var.
Oy okul. Hadi bak aşağı atladığımız gibi birisi saldıracağına eminim. Hadi öyle saldıralım. Hazır ol, hazır ol. Ne diyor?
Zor.
Regler.
Rigel mi? Aga ne diyor ya?
Vallahi ne gülüyor. Bu ne? Aga gel gel. Bir şey yazıyor. There is something strange about Dr. Porn. Ne diyor burada? Söyle bakalım.
Yani porn
Sen ne yapıyordun 18 yaşında?
porn porn porn
19, 20 yaşında ne yapıyordun Dila? 21.
Allah ekber. Bu Doktor Purna bu. <laughs> Doktor Purna. Çok yavaş bu arada.
abi lan lan
Öldürmeyelim bunu ya. Lan ne oluyor?
aga Kaptan!
Harbiden Doktor Purna bu. Ana git.
Oha.
Ah. Bura ne bu? Deliler Hastanesi'ndeki yer mi? Oy.
<laughs> Ne oldu?
Ananı
Aga ne oluyor? Duran.
Aga bu ne amına? Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Bak.
Yardım et, yardım et. Yardım.
Kapıyı açamıyorum aga ne oluyor? İçeride <laughs> ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor? Ben hala nasıl ölmedim ben ama?
Canım bir cici. Aga içeride ne oluyor? Bir anda kapı kapandı.
Bak bana silah varsa atsana.
Bir dakika ne atayım sana? Al şunu.
Silah mermisi var mı? Yok.
<laughs> Yok.
<laughs> Sürekli şimdi çünkü çok fazla canavar vardı.
O yüzden attım.
Oo, bu ne lan?
Uy, bu dropper değil mi Minecraft'taki?
İn in.
Ya trap değilmiş bu.
Gel.
Bak ezildim şimdiden.
<laughs>
<laughs> Chapter kaçtayız lan acaba ya? Ha dur, ben revive geldi bana.
Buldum. Kapıyı buldum aga. Hadi seni bekliyorum.
Ama ben doğdum. Hayır. Ben doğdum.
Ha, kendini öldür.
Sen çok mantıklı konuşuyorsun ya.
Kendini öldür.
A ile başlayan şehir ismi Adana. Adana. A.
Hadi artık.
Lan ölemiyorum. Ha öldüm. Bu iş güzelmiş ama öldükten sonra diğeri. Ya tam ya daha yeni iş yaptık ya. Diyor ki elle öldür. Seni ananı sikeyim. O ses benden gelmedi.
Oo, bakın ne oldu biliyor musun? Biri intihar etti.
Harbi mi? Ben şu an görüyorum zaten. Şu saç bacakları gözüküyor bende. Simon!
Aga Simon.
Simon! Simon sikeyim, ben öldüm, bir de iki canı da var. Benim öldüm. Nereden nereye geldik amına koyayım ya. Bak İstanbul'dan başlasaydık şu an amına koyayım Trabzon'da falandık.
Oha.
<laughs> Ay biliyor musun? Dünyada Mars'a gitmiştik.
<laughs> Galaksiden çıkardım.
İngiliz haritalarına inanmayın. Heh geldim. Ay korktum.
Tamam.
Önümde bir anda biri asmış. Bende silah yok.
Yani silah ne oluyor lan?
Asıyor birbirlerine. Asıyorlar.
Ben öldüm. O aslan şey insanları vursana bak.
Aslan. Bir şey olmuyor. Orada biri bana vuruyor ya. Kim vuruyor bana? Bir bana silah sıkıyor. Oha. Oha. Lan o ne? Lan o bir de eğimle kaçmış.
Aga Simon vuruyor Simon.
Simon mu? Bu Simon mu? Üzerine saldırsam ne olur?
Evet.
<laughs> Saldıramadım.
<laughs>
Yaşlı bir dedeye benziyor. Benzemiyormuş.
Simon.
Gülüyor Simon.
Bugün Cristiano Ronaldo'nun efsaneleşmiş şeytan gülüşünü yapmaya çalışacağım.
Ha gel gel gel. Oha.
Oğlum önüme düştü.
Aga silah yok, hiçbir şey yok.
Lan Aslan karı neden nasıl beni öldürdü?
Ne yapacağız ya?
Yeter. Bütün canım gitti bitti oğlum.
Gel.
Ya <laughs> ne yapsar büyükler var. Ay, tamam bak bunları hiç vurmuyoruz. Ev var lan.
Biri bağırıyor.
Evin içinde neler var belli oluyor. Orada bir şey var mıydı?
Evet iğne vardı iğne.
Yine ne yapayım ben ya? Hiç kimseyi vurmayayım daha iyi. Oğlum bu ne? Ya bu nasıl pova bana koymuş bir. Ya oğlum bu nasıl yaprak? Ha telmiş lan bu, yaprak değilmiş. Allah ekber ya. Yeni canlı geliyor. Nasıl Simon'u gördük ve Simon'u öldürmeden kazandık o turu amına koyayım. Ne? Aa, Saber mı? Arkada ben sikiyorum. Amına koyayım, adamlar bakmadı ve öldü.
Öl am. Lan öl.
Helal. Başladı.
Kapı var. Kapı kapı kapı.
Ha. Tamam, sonra silahımız da var.
Aga hata verdi.
Connection problem, hayır.
Hata verdi hata.
Sana mı?
Error verdi bir anda.
Hayır. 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 Evet, olan oldu ve oyunda gidişatımız silindi. Düzeltmeye çalıştık ama en fazla Chapter 10 yazısının çıktığı yerden devam edebiliyorduk. Biz de oradan tekrar mevcut olduğumuz yere yola koyulduk. Giderken de Simon dediğimiz döl israfı tekrar geldi ama bu sefer öldürmeye çok yaklaştık. O yüzden buraya gösterip tekrar devam edeceğiz.
Simon let's go.
Öldü. Simon öldü.
İstenilen Simon öldü, Allah'ım.
Gel gel hemen gel ya.
Evet arkadaşlar, geldik buraya. <laughs> Çok büyük uğraşlar sonucu.
<laughs> Kaç kaç. Öldür. Aa!
<laughs> No role play.
Aga.
Metroya nasıl gireceğiz? Abi herkes girmesi lazımmış.
Bak burada ne yapacağız biliyor musun? Skill skill bak skill ne var skill bak.
<laughs> Hop, Neymar 8.
Bak bak.
Hayır la.
Ne oluyor lan?
Oh.
Benim telefon iPhone canım. iPhone 15 Pro.
Kanka sen git git bas.
Neredeyim amına koyayım ben? Aha dur. Boş yer. Gördüm. Blue Lock. Öldün mü sen? Ölmedi ki, nasıl gideceğim ben? Sen lütfen.
Gel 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 gel.
Ha.
Gel.
One day later.
Ben çok munduklu konuşmak. Ses, niye sesim böyle lan benim? Urku da şaklar. <laughs> Her zaman. <laughs> Hayır.
<laughs>
Önceki videoda da aynı şey olmuştu. Bu zaten artık her videoda olacak gibi duruyor. Çünkü neden bu videoların hepsini gece çekiyoruz. Ve gece de çok fazla uzun süren video olursa saat gece böyle 11-12 artık annem ne kadar izin verirse o zamana kadar gelip bitiyor ve yarıda kesiliyor. Hatta şu an yarı bile değilmiş bu oyunun.
Evet.
Daha yarısına bile gelmemişiz. Ve Yusuf'a <laughs> mesaj geldi. Aa bunlar yeni. Yeni canlı. Ay vurmana gerek var mı ki? Bunlar bize saldırıyor mu?
Ya bilmiyorum ya, kaç kaç.
Yok saldırmıyor.
Boş ver kaç.
Saldıracağız ama galiba.
Aga.
Lan lan saldırıyor mu? Ay yerde M4 var.
Oha yemin et.
Bunu göremiyorum ya. Ya dur ben niye fener açmadım? Saluk ben doğru. Fener vardı oyunda, onu unutmuşum ama bir günde. Senin ananı sikerim, bacını sikerim.
Evet. <laughs> Aga.
<laughs> Ya ya hayır ya. Ya işte bir takılıyorum. Çok sinir bozucu yemin, çok sinir bozucu ya. Aa çok fazla öldüğümüz için oyun bitti.
Bu ne lan?
<laughs> Geçirdi galiba.
Geçtik.
Oyun bize acıdı galiba. Yes sir. Lan sen mi vuruyorsun? Simon mı geldi ama? Lan bunların silahı var. Bizden daha güçlüler şu an.
Oha.
Tamam ben buradakileri öldürdüm. Lan Simon geldi, hızlı hızlı hızlı.
Simon.
Hızlı gel. Burada Simon. Ve silahım. Heh, o bayağı yedi, bayağı yedi, dur.
Uğur. Öl lan.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Aga bug var. Ben ölmüyorum bu arada.
Sir.
<laughs> Ne aldı? Ne aldı? Öl lan.
Bu kadar, bu kadar. Ses nereden geliyor?
Sesler ne?
<laughs> Bir boşalıyor.
Turn right, was bit grandes. Ha.
Vurma vurma vurma. Lan kim? <laughs> Orada biri gene ağlıyor.
Bunu nasıl öldüreceğim? <laughs> Abi gel.
Eyvah. <laughs> Hayır hayır. Hayır koş koş boş ver. Burada da bozuk adam var. Ne yapacağız lan biz? Kapıya kasıldık, ne yapacağız?
Bak bak aga. Dribbling. Gel bak hazır mısın?
<laughs>
Bak. Bak sağ sol sağ sol geç.
Sağ sol sağ sol geç. Yes sir. Adam burada NPC.
Adam. Uy silah var. Uy şey var lan bu. Rolex.
Oy revolver revolver revolver.
Rolex. <laughs>
<laughs> Rolex. Aa bu orada bayağı bir büyük adam var ya.
Başka şey yok lan.
Anan <laughs> adam tükürdü tükürdü öldü ama o kadar az canı vardı. Haydi.
Şu an benim canım 41.
41.
Evet.
Amına yine başladık ya.
Ay.
Ya lili ya lili. Ayakkabı. Aa, ben burada tam çıkmayacağım.
Sen şunu al.
Onun ses geliyor, duymuyor musun?
Lan. Bekle bekle sus sus.
Şu anlamıyorsun.
Sus bir dakika lan sus. Uy şarkı lan.
Oha ne oluyor ya?
Gel gel gel.
Oğlum ne oluyor?
Lan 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 lan.
Lan lan.
Ama yeter lan.
Ay aim'imi sıçayım. Adamın resmi çizdim amına koyayım duvara. Vay, ay burada bildiğin yaşam var lan burada. Adam kola içmiş amına koyayım burada.
Duran kalem var yerde. <laughs> Al al.
<laughs> Arkadaşlar bak. Bizim şöyle bir şeyimiz var. Biz okuldayken amına koyayım kalemimiz yok. İkimiz kullanıyoruz. Her ikimiz kullandığında kalemimiz gidiyor.
O bir tane harf yazıyor, ben de bir tane harf yazıyor işte eşit olsun diye.
<laughs> Evet yani bir kalemle iki kişimiz idare ediyoruz. O yüzden kalemler bizim için çok önemli. Burası çok önemli bir yer bence hikaye açısından. Zanteres Beach.
Şimdi senin ananı avradını bir
Biz buradan gel.
Çok <laughs> gel gel. Kalem kalem. Alzheimer.
Keşke Alzheimer olmuşum.
Oy şuna bak be. Roblox'taki şey benziyor.
<laughs> Bu nasıl bu kuş ya?
Burada şey var.
Özgürlük heykeli kuş.
Amerika. TL şey var. TL Trading. <laughs>
Tilancı. Aa doğru, TL lan. Türk lirası. Tamam, şimdi TL gidiyoruz değil mi? Aynen öyle. TL Trading AB. Anlatayım mı? Türk lirası trading değil lan.
Aa şey Abdurrahman.
<laughs> Ve Avrupa Birliği. Sana vuracak şey beni öldürdü ama. O kadar canım varmış ki. Ay, hep aynı şeyler ya.
Lan.
Bu nasıl oyun?
Bu ne lan? Metro mu lan bu? Lan lan bu. Bu ne?
Bak. Bir tane daha yol vardı. Oraya gidelim. Bak şuraya gidelim.
Hayır lan.
Ne? Bak bir yer daha vardı.
Burası mı? Kapalı.
Ay şurası şurası, gel gel.
Ha, buradan geldik biz zaten.
Şurası şurası. Bak ne güzel değil mi?
<laughs> Gel hadi gel.
<laughs> Aha sonunda bir sinematik sahne ya.
Ne oluyor lan?
O bitti mi lan oyun?
Waging battle against the dreadful demons of Simon's book was,
Ha yok.
Bitti? Yok.
Ne diyor?
without a horrifying experiences we ever encountered.
Aga dur sus bak, hani bunları çevirir.
يا روحي بعيد
Somehow,
<laughs>
بعيد.
we survived.
Dur.
واقف جنبي تقول أغاني والله يا الدنيا.
Together. We managed to stop Simon by cutting off a chain of events that would have led to a sorrowful destiny.
<laughs> Şu an elini tutuyor sen de.
Alo.
Ay sen sus dedim zaten. Allah dedi anneni küfür etme. Ay ne oluyor? Andreas Rönnberg. Ah lan gerçek hayattan mı uyarlanmış bu oyun? Olabilir mi?
Sitting say.
<laughs> Çubuk zaten. Oha bitti. Oyun mu bitti?
Oyun bitti lan.
Oha!
NPC model. Ay bunları.
Hepsine teşekkür ederiz. Hepsinin ama.
Alo.
Od mu? La PewDiePie?
Ama bitir.
PewDiePie ha oynayanlar mı bunlar? Hemen buraya TheTomato yazın yoksa thanks for playing sonunda bakalım. Ben teşekkür ederim. Çok güzel oyun yapmışsınız. Bedavaya çok güzel bir oyun oynadık.
<laughs> Hayır lan.
Ay ama koyayım ben flash yedim.
Oha oğlum senin mis şey %17.